Selamun aleyküm arkadaşlar. Evet, antrenmanlara devam ediyoruz iki yavrumuzun Eke ile beraber. Hava bugün biraz sıcak. Biraz erken uçurmak zorundayım arkadaşlar. Benim işlerim var. O yüzden şimdi üçüncü uçuşlarını yapıyoruz. Videoya da alıyoruz. Bakalım ne olacak. Hava biraz rüzgarlı. Sıkıntılı aslında. Yavru uçmaz ama bu havada bayağı bir rüzgar var ama uçuracağız artık. Daha iyi. Hem iyi hem kötü tarafları da var. Bakın hop. Rüzgar atıyor. Bakın. Ha, toparladılar. Evet. Birazdan yükselecekler. Uçuşları öyle gözüküyor. Eke'nin peşindeler şu an bakın. Aferin. Ama ayrılmamaları lazım. Ayrılırlarsa kaybolurlar. Evet. Ağaçların arkasından geliyorlar bakın. Götleye götleye geliyorlar. Eke ile buluştular. Şimdi şöyle biraz açıktan alayım. Çok fazla tutmayacağım. Çok rüzgar var çünkü arkadaşlar. Kaybolabilir. Bir de Mahmut abinin Adanalar uçuyor. Onlara takılmamaları lazım. Bakın yükseldiler, gördünüz mü? Aferin oğlum size be. Vallahi aferin. Bak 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 bak. Bayağı bir yükseldiler arkadaşlar. Ama tehlikeli bir yükseliş tabii. Evet, biri yok ortalarda. İki şu an. Diğeri nerede? Diğeri yok. Çok tehlikeli. Evet, götleye götleye uçuyor diğeri ama biri kayıp şu an. Aşırı rüzgar var arkadaşlar. O yüzden alacağım aşağı. Bu kadar beklemiyordum. Diğeri de yok ortada çünkü. Evet. Diğer iki yavru da şu an kayıp. Hah, geldi. İkisi de geldi, evet. Ah, kuşlar çıktı, onlar geldi. Neyse gelsinler. Çünkü çok rüzgar var arkadaşlar. Tehlikeli bir hava. O yüzden aferin, güzel yükseldiler ama benim için yeterli. Uygun görürsek akşam serinde bir daha uçururuz arkadaşlar. Bir de yerlerine alışmaları lazım. Çünkü tam yuvayı benimsemediler yeri. Evet, geldiler.
Bu da diğer teke aldığımız bozumuz arkadaşlar. Hadi bakalım. İnsin. Tek tek ön tepe bozumuzu uçuracağız arkadaşlar. Aferin, güzel uçtular. Biraz tedirgin oldum ama rüzgardan dolayı. Sağ zaten bir parçalar, bir ağırlıkları da yok. Rüzgar alıp götürür yani. Akşama doğru dinerse eğer rüzgar, tekrar uçururuz arkadaşlar. Şimdi bu bozumuzun inmesini bekliyorum. Tabii bu da inerse. Bu havalarda arkadaşlar, rüzgarlı havalarda kuşu kesinlikle yavru uçurmanızı tavsiye etmiyorum. Ben öyle bir uçurdum ama risk aldım. Bakın 2 dakikada kuş kayboldu ikisi beraber. Ama sonra geldiler. Ama risk, gelmeyebilirlerdi. Sağa sola atabilirlerdi. O yüzden ben tavsiye etmiyorum. Çünkü daha çok zayıflar. Bu rüzgarlara dayanamazlar yani, zor. Çok zor. Hadi oğlum at. Hadi. Evet. Bunları alayım. Ön tepe bozu salayım. Hadi bakayım içeriye. Evet, iki yavrumuz bunlar arkadaşlar. Bayağı bir yükseldiler çünkü. Biraz tedirgin oldum. Hiç gerek yok riske atmaya. Mahmut abinin kuşlar dışarıda. Ufuk abinin kuşlar da dışarıda. Hayvanların kafası karışabilir. O yüzden hiç riske girmeyelim. Evet. Ön tepe bozumuz. Onu atacağız arkadaşlar. Tabii onu da yuvada görebilirsek. Evet. Bunlar da eş almışlar. Hemen eş çağırıyor, görüyorsunuz.
Mertebe, ön tepe bozumuz. Burada. Gel bakalım. Bir kapatalım çıkmasınlar. Diğer iki yavrumuz da var arkadaşlar. Şunların ikisi mavilerim. Onları daha sonra. Şimdi yarışma olduğu için onlara ağırlık veriyorum. Onlar uçmaya başladı mı diğer iki yavru, bu iki yavruyu onların yanına koyacağım arkadaşlar. Onlarla beraber uçsunlar. Dört yavru birden uçacaklar. Hangisi hemen oyun yaparsa onu teke düşüreceğiz. Evet. Tekteki ön tepe bozumuz arkadaşlar. Bunu uçuracağız şimdi. Evet. Ön tepe boz biraz açık uçuyor arkadaşlar. O yüzden çok fazla videosunu çekemem bunu. Açık uçtuğu için. Bak havaya başladı çift çift. O yüzden videoyu burada sonlandırayım arkadaşlar. Veya yuvayı çekeyim size. Yeni seyredecek olan arkadaşlar için. Kümesi çekeyim. Bir 2-3 dakika. Sonra ben bozu bir seyretmek istiyorum arkadaşlar. Kendim. Evet, iki yavrumuz yine dışarıda geziyor. Evet, bir mavi yavrumuz da bu arkadaşlar. Bunlar da uçacaklar ama dediğim gibi diğer bozlar nefes açtıktan sonra yavrular uçmaya başladığı zaman onların yanına bunu vereceğim. Buradaki yavrumuz ne yapıyor? Evet, büyüyor maşallah. Evet, köşede de yine bir yavrumuz var. Onlara boncuk takacağım arkadaşlar. Veya taktım mı bilmiyorum ama hatırlamıyorum, takmadım galiba. Onların boncuklarını takacağım. Şöyle benim özel boncuklarım var. Ömer Ustam'ın verdiği. Bütün fantomlara takıyorum. İlk başta birkaç yavruya takamadım. Unuttum daha doğrusu ama şimdi artık dikkat ediyorum. Her yavruya takıyorum arkadaşlar bu boncuğu. Bakın göstereyim size boncuğu. Boncuğum bu. Ömer Ustam'ın özel yapım boncukları bunlar arkadaşlar. Kendi yapıyor. Şunlar.
Şimdi diğer eti yavrulara takacağım. Bu boncukları ayak kesmeden çıkartma şansınız sıfır arkadaşlar. Hayvanın ayağını kesmeniz lazım. Yani makineyle kesin deseniz yine hayvanın ayağını kesersiniz. O yüzden farklı bir boncuk bu. Bununla devam edeceğiz. Antep'e boz geldi, oynuyor arkadaşlar. Evet, oynamaya da başlamış. Bakın. Ama daha çok erken. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Akşama doğru vakit olursa yavruları bir daha uçuracağız. Şimdi öğlen sıcağında uçurmak istemiyorum. Tekrar uçuracağız. Tekrar videosunu çekeriz. Herkese Allah'a emanet olsun. Görüşmek üzere.